Hı. İki haftalık öbür mü olurmuş be? Kelebekler bile daha fazla yaşar. Doğru valla. Kelebeklerin kısa yaşadığı geyik zaten Ethem'cim. Bazı kelebek türleri on bir ay falan yaşıyormuş. Düşün, senden ne kadar fazla. Çok teşekkür ederim Bebet'e. Çok güzel teselli ettin ölmek üzere olan arkadaşını. İçime su serptin valla. Pardon Ethem'cim, affedersin. Ama senin kalan ömrün de bayağı kısa be kardeşim. Şuraya tükürsem tükür kurumadan ölmüş olacaksın. Bir şeye yanmam da evin dört aylık kirasını da peşin ödedim. Ölürsem yanacak o paralar, ona yanarım. Ne diyorsun sen ya? İki hafta sonra namları dikeceksin, hala paranın derdindesin be. Ah, ölüm korkusu bende kafamı bıraktı Mehmet'e. Ne dediğimi bilmem ki. Korkma bu kadar kardeşim. Hepimiz öleceğiz neticede. Önemli olan öteki tarafta yüce huzura çıktığımızda sevaplarımız günahlarımızdan fazla olsun benim sevaplarım fazla mıdır acaba Betel? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Tefecilik yapıp herkese faizle para veriyorsun. İcra getirip milletin ocağını söndürüyorsun. Fakiri fukarayı ilim ilim inletiyorsun. Bunlar mı yaptığın sevaplar? Bu tarafta cennet mahallesindesin ama... ...öteki tarafta cehennem mahallesinde olacaksın Ethem. Haberin olsun. Gitti mi Betel? Hatırlat da Ölünce tabutuna yangın söndürücü koyalım. Cehennemde çok işine yarayacak. Koyalım koymasına da... ...benim cennete gitme ihtimalim hiç mi yok beter? Valla kalan ömründe tövbe edip hatalarını telafi edersen neden olmasın? Hatalarımı nasıl telafi edebilirim? Ne bileyim. Milletin borçlarını affet. İcraları kaldır. Hayır işlerine ada kendini. O zaman cennete gider miyim beterciğim? <laughs> Ayıpsın. Hem de cennetin en kral, en manzaralı yerine gidersin cevabına kardeşim. Allah! O zaman hemen hatalarımı telafi etmeye başlayayım. Hemen başla, hemen başla. Hah baba unutmadan. Helga'ya öleceğini sakın söyleme ha. Kızcağız üzülüp durmasın. Yok yok söyleme. Neyse lafa tutma beni. Koşup ayır işleyeyim. Zaten çok az ömrüm kaldı. Onu da geyikle harcamayayım. Hadi. Hadi. Bak bir saniye daha gitti Etem. Ah benim Çabuk. geldi başıma. Ah neler geldi başıma. Ah. Darlan darlan da darlanlara. Sütte kerem anacım. Koş Etem koş. <laughs> Merhaba millet. Merhaba. Size güzel bir evet. haberim var. Oo, Etem abi hoş geldin. Kaynanan seviyormuş ya. Biz de elma yiyorduk. <laughs> ne elması bu be? Aa, senin elman Etem abi. Kısmetse iki hafta sonra ölüyormuşsun ya. Elvanı pişirdik abi. Yalnız sormadık. Sen fıstıklı mı seversin yoksa sade mi? <laughs> Aa, Allah Allah. Bu ne acele çocuklar? <laughs> Herhalde ölebilirsin et. Oh. Hazırlıksız yakalanmayalım dedik. <laughs> Tabii abi. Helva da süper olmuş ha. İyi ki ölüyorsun Ethem abi. Ağzımız tatlandı valla. <laughs> Ethemciğim. Sana layık değil Çok ama. Muyum. Bakalım beğenecek misin? Hediye mi aldın bana beter? Ne zahmet ettin? Senin için yaptırdım baba. Aa, bu ne be? Kefen. Senin için Cemil İpekçi'ye diktirdim kardeşim, özel tasarım. Bak, cebi de var. <laughs> Sevdin mi? <laughs> Eksik olma. Düşünmüş olman yeter. Bu da... <laughs> bu da bizim sana hediyemiz yeter. İnşallah <gülüyor> seversin. <gülüyor> e, tamam be, ola be. Sen erken size hayırlı bir haberim var demiştin. Nedir o hayırlı haber? He? <laughs> Millet, ben hepinizin bana olan borcunu affederim. Ne? Aa, be. Ciddi misin Mete? Doğru mu abi dödüklerimiz He? <laughs> doğru mu ya? <gülüyor> <gülüyor> doğru, doğru. <gülüyor> büyüksün Ethem, büyüksün. Vallahi büyük adamsın be. be. İşte. Oh. Senetleri de yırtarım. Hayır diyor. İcra, oh. yok artık. Senetleri yırtar.

E tam hayrola ne yapıyorsun ya? Sebeplerimi yazıyorum. İyi de bu kağıt boş baba. Ne yazayım? Yazacak bir şey bulamadım. Hiç sevap işlememişim ki be beter. <gülüyor> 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 Gülmeyin. Alim duman benim. Öteki tarafa gitmeden biraz sevap işlemem lazım. Bak, dışarıda fıstık gibi bir güzel geçiyor yetim abi. Ona bak. Güzele bakmak sevaptır hesabı. <laughs> Alay etmeyin adamla be. Kardeşim, en büyük sevap sevenleri kavuşturmaktır. Sevaba mı girmek istiyorsun? Hemen Helga ile Gudi'yi evlendir baba. Aa, ne? Bak bu iyi fikir işte. Sağ ol be beter. Hemen koşup müjdeyi vereyim onlara. Ne? <laughs> Hadi koş koş koş. koş. koş, koş. <laughs> gördünüz değil mi? Ben bu çakal etemi meleğe çevireceğim dememiş miydim size kardeşim? <gülüyor> <gülüyor> Abi sana da bir mezar taşı yaptırsak iyi olacak ha. <laughs> Niyeymiş o? Niye mi? Çünkü Ethem bir gerçeği öğrendiğinde... ...seni önce boğacak... ...sonra ırsını alamayıp seni kurşuna dizecek... ...sonra da üstüne benzin döküp yakacak haberin olsun. <gülüyor> <gülüyor> dik yüzey bir güzel bir gündür dibe ilk açıp tab aşk havası. Gerçekten de öyle Gudik. Gudik? Gudik? Alfa baba. Hah? Anca katat, aşağı çek. Al Kaçma, gelmeye. Kaçma. Al. Ey ee, <laughs> Vallahi acayip bir dedim. Biz birbirimiz <laughs> biz abi, sevmeyiz, Biz. Buradan geçerken karşılaştık. <laughs> Kollarımız kazara birbirine dolaşmış. Bak görüyor musun? Gerçekten baba. Düğü bebeği değil de Babi. Düğü bebeği değil. Vur babana dur. <laughs> <dövmeyeceğim>. Öpeceğim, öpeceğim. <laughs> öpeceğim, öpeceğim. Gel bakayım. Hala ah. değil, Seyra değil. Eti Babi diye öptü. Gezi bir şey olacak. Hadi bakalım damat. Sen de babanın elini öp. <laughs> damat mı? Damat mı? Damat tabii evlenmenizi müsaade edelim çocuklar. Şaka bu mu abi? <laughs> Biri <Benim> gibi <laughs> üç kim kız verir Etebi abi? Ben veririm. Sevenleri kavuşturmak sevaptır. En kısa sürede hazırlıkları tamamlayın. Nikahınızı kıyacağım. Etebi <laughs> <Aha, ay, gülüyor> abi benim. Yani kayıp baba. Kayıp baba benim be! Yaşasın şansın da ulan şunalar.